Yeni bir çocuk aldım işe ortak. Böyle kavruk, sempatik, aynı zamanda atletik. İçine sokasın gelir. Bir değişik namussuz.
Ee, Canan almış mıyım almamış mıyım?
Keşke küçüğünü almasaymışsın ya. Adam zaten almış, boşa masraf.
Bunu taneme aldım. Ona tanem kadar verecek. Ee, acaba Rasim dedesinin bisikletine mi binecek yoksa Mahmut dedesinin bisikletine mi binecek? <laughs>
Ay bu da börek işine dönecek ya Rasim.
Ha, börek işine ne dönsün ya? Böreği ben yapıyorsam benimki, böreği ben yapmazsam seninki. Hep böyle bu yıllardır. <laughs> Eh. Heh. Şöyle. Düzgün koy, düzgün koy.
Ay dur, dur, dur. Ha.
Anne! Baba! Anne!
Ay oğlum araba mı durmuyor? Fren mi patladı, ne oldu?
Ya Ferdi, araba durmadan inilir mi? Bak, bak. Ne yapıyorsun, deli misin sen?
Durmuyor.
Ya çok özür dilerim. Coşkuma hakim olamadım ya. Hemen haberi vermek istedim.
Söyle ne yumurtlayacaksın?
Çift sarılı kandıra yumurtlayacağım baba.
Ya bu.
Anne, baba.
Ha.
Benim bütün hayallerim gerçek oldu ya bugün. Aylık yüz seksen bin lira net gelirle bir iş kabul ettim.
Ne? Evet. Evet. Doğru doğru vallahi doğru.
Öznur da menajerim olarak otuz altı bin alacak baba.
Öyle mi? E, sakın sizi kandırmasınlar çocuklar. Ha?
Yok baba, ben konuştum. Bizzat ben konuştum.
Ay çok sevindim oğlum.
E, çok sevinme. Sevinme bak sonra sonra kursağında kalır.
Çok şükür, çok şükür.
Oldu be. Sonunda oldu. Ya tebrik etmeyecek misin?
E, gel bir daha diyeceğim. Çok sevinme. Çok sevindim.
Ne oldu?
O ne be?
Hadi bakalım Burak, sen başla indirmeye.
Hı hı. Arkadaş sen nakliye işine falan mı girdin? Bu ne ya?
Ben senin arkadaşın değilim, eniştenim, bu bir. İkincisi, dedim madem iç güveysi geliyorum, evi kapatayım.
Ne?
Tabii. Ev sahibi zaten çıldırıyordu zam zamanı falan diye. Şimdi artık çıktığımı duydu, sevinçten havalara uçtu. Babacığım.
Efendim?
Beni bir evlat olarak kabul ettiğiniz için ne kadar müteşekkir olsam azdır. Zaten zaman içerisinde bunu daha da iyi anlayacaksınız.
Ay ben mi fena oluyorum yemin ederim baba ya.
Ferdi.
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 Ha, bu ne bu ya?
Ferdi. Nerede?